Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. on dört yirmi bir Mayıs haftası Oğlak Burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir hafta geçirirsiniz. Güzellikler sizi bulsun arkadaşlar. Bakalım falımızda neler var bu hafta için. Hemen söyleyelim mi güzel bir hafta ya hazır mısınız diye derken bakın <laughs> şurada görüyorsunuz. İş konularıyla alakalı bir karışıklığı çözeceksiniz arkadaşlar. O yüzden biz en kötüden başlayalım. En kötü dediğimiz haftada en çok zorlanacağınız alan tabii ki. Her hafta bazı olaylar yaşanıyor. Bir münakaşa görüyorum pazartesi. İşinizle alakalı ya para ya iş. İki konu var. Bu konulardan bir tanesiyle alakalı bir kişiyle tartışmanız görünüyor. Başlangıç, para, ya aslında daha çok burada direkt para görseli var. Para konularında bir kişiyle tartışmanız var. Sanki böyle o kişinin üstüne çıkmış, hani yakasına yapışmış, ondan bir beklenti içinde çıkıyorsunuz. Alacak almaya çalışma gibi bir görsel var aslında. Burada bu alacakla alakalı bir konuşma yapılmış. Hani pazartesi öderim gibi bir durumunuz söz konusuysa o kişi biraz böyle yan çizmeye mi çalışacak acaba da siz bu kişinin üstüne çıkmış böyle o kişiden o parayı almaya çalışır olarak çıkıyorsunuz. Alabileceğiniz bir para ama yani orada kalacak bir para değil. Biraz zorlayarak bir para aldığınız görünüyor pazartesi. Bu iş konularıyla alakalı da aynı şekilde bir kişiyi zorlayarak, direterek, dikteleyerek bir iş başlangıcı yapma olasılığınızın çok yüksek olduğu bir pazartesi var. Bu anlamda da aslında rahat bir haftaya giriş sağlayacaksınız. Fakat salı günü bir karışıklık var arkadaşlar. Bir kişinin kafasında olanlarla yaptıklarının aynı olmadığı bir görsel var. Şimdi iş yerinde, iş yerinde ya da iş konularında bir kişi size sırtını dönmüş çıkıyor. Çok sinirleniyorsunuz. Kafanız çok karışık. Kafanızda elli tane tilki var diyebilirim. Sanki dönmüş o kişiye lafla ikna etmeye, e, sözcüklerle zannedersem bir şeyleri anlatmaya çalışıyorsunuz. Bu kişinin arkasında başlanması gereken bir şeyin önünü kapattığı görselleri var. İş yerinizde bir iş alacaksınızdır, bir iş verilecektir. Bu kişi engel olur. Bir para alacağınız vardır, bu kişi engel çıkartır. Ya da patronunuz, şefinizdir, bir konuda tersleşirsiniz. Aslında sizin istediğiniz bir konuda önünüzü keser gibi düşünün. Burada baya baya bu kişiye böyle sinirlenmiş, bağırış, çağırış görsellerinde çıkıyorsunuz. Ama yani hakkım olanı almaya çalışma gibi bir görsel var. Kafanızın içerisinde çok fazla kurgu var bir de yani hani burada bu böyle olur, bu şöyle olur, bu böyle bir kocaman olmuş kafanız, bir sinirlenmiş, biraz üzgün, biraz hırçın ama bu kişinin böyle beynine beynine konuşur bir pozisyonda çıkıyorsunuz. Sanki karşınızdaki kişi de çay demlemiş içiyor görsellerinde gayet rahat, sırtını size dönmüş. Hani çok da dinleyecekmiş gibi görünmüyor. İşte böyle bir kişiyle salıdan çarşambaya, hatta biraz da perşembeye uğraşacağınız görünüyor.
Söke söke almak istediğiniz bir şey var aslında. Bununla ilgili mücadeleniz olacak. Kafanızda böyle gidip gelen değişik düşüncelerle böyle bir savrulma durumu da söz konusu. Bir de aslında burada cebinizden çıkan bir para ya da e, kaçan bir para görseli de var. Yani bir kayıp aslında ve bu kayıba sebep olacak kişi de bir e, iş yerinden ya da iş yaptığınız bir kişi e, sırt dönüyor, omuz çeviriyor görsellerinde çıkmış. A, S ya da N harfi var bu arada bu kişide. E, aranızı iyi tutmaya çalışıyorsunuz ama söyleyeceğiniz laflar da <laughs> böyle iyi olacak yani. Güzel güzel dolu dolu konuşuyorsunuz da bu kişi biraz umursamaz tavırlarda çıkıyor. Sonrasında aslında bunu böyle kenara koymuş, sanki böyle e, ona demir atmış aslında görsellerinde çıkıyor. Takılmış kalmış, bir dakika bu konu kenarda dursun deyip başka kişilerle görüşmeleriniz var. Ee, burada karşınıza çıkan kişilerle yapacağınız görüşmeler bu kişi haricinde gayet olumlu duruyor. Aslında bir şeyi bitirip tekrardan başlatabilirsiniz. İş teklifi alabilirsiniz eğer iş beklentiniz varsa bu hafta Perşembe günü özellikle. Ee, konuştuğunuz, muhabbet ettiğiniz ya da iş yaptığınız kişilerle daha rahat görünüyorsunuz o günden sonra diyelim hatta. Hatta şöyle bir durum da var. Cumartesi günü, Cuma'dan cumartesiye, şimdi Cuma konuşuyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Cuma günü bir kişiyle konuşuyorsunuz. Ortada bir para meselesi var bir. Bir şeyin üstünü çizmeye çalışıyorsunuz, bitirmeye çalışıyorsunuz. Akabinde cumartesi de gene bir kişiyle bir adım atmış, ayağınızı o yöne, o yola doğru uzatmış, bir adım atmış, bir yol açıyorsunuz kendinize. Bir iş imkanı, bir para imkanı açacaksınız. Kafanızda taktığınız aslında Perşembeden sonra iki konuda çok başarılısınız. Ne istiyorsanız, ama dediğim gibi şu kişiyle olan mevzunun haricinde birçok başaracağınız iş var bu hafta için önünüzde. Adım attığınız iş de aslında hayırlı dediğim gibi. E, hatta önümüzdeki haftalara daha da genişleyen bir yol olarak size dönecek. Bunun karşılığı para, evet o da görünüyor parayla alakalı. Ee, hani bir belirsizlik netleşecek de diyebilirim. İşte bir iş için görüşüyorsunuzdur. Bugün yarın, bugün yarın deniyordur. O cumartesi gününe kadar netleşmiş olacak aynı zamanda. İlişkilerde neler var? İkili ilişkilerde bu haftanız sakin diyebilirim. Sadece hane içerisinde, şimdi ikili ilişkilere tekrar gelirim ama burada bir görsel ilgimi çekti. Sanki bir çocuğu bir ipe asılısınız. Böyle bir elinizle ipi tutuyorsunuz. Bir elinizle de böyle sanki aşağıya sarkıyorsunuz. Bir kişinin elinde olan bir çocuğu yukarıya, yani yanınıza çekmeye çalışıyorsunuz.
Bu çocuğun kafasında da Y harfi var. Bir kişi sanki onu sıkı sıkı sarmış. Siz yukarıdan böyle inip o çocuğu böyle tutmuş yukarıya çekmeye çalışıyorsunuz. Bu ikili ilişkilerde çocuk çekişmesi anlamına da gelebilir. Artı aile içerisinde bir kişiyi koruma güdünüzün çok yoğun olduğu ama çok kavga ortamı yaratmadan hani böyle sakin sessizce böyle çekip almak gibi bir görselleri de ifade ediyor. Bir kişi bir çocuğa tutkuyla bağlı çünkü. Sanki biraz ben de seveyim mi diyeceksiniz yoksa burada e, bu çocuğu bu durumdan kurtarmaya mı çalışacaksınız? Ama böyle yukarıdan siz sessizce indiğiniz ve çektiğiniz, ondan sonrasında da rahatladığınız bir görsel var. Genel anlamda söyleyeceğim bir konu bu. Çünkü bu çocuğu tutan kişide denge yok, bir dengesizlik var. Onu oradan kurtarmaya çalışacağınız bir gün net olarak var. O da salı çarşamba görsellerinde çıkıyor. Şimdi ilişkilerde nasılız bu hafta derseniz eğer, ilişkilerde biraz karşınızdaki kişi Ee, sizin yapmak istediğiniz bir konuda, başlatmak istediğiniz bir konuda önünüzde durmuş çıkıyor. Çok fazla Y harfi çıkıyor bir de yalnız bu hafta falda. Sanki önünüzde durmuş, hani böyle çekil önümden diyorsunuz ama çok da kale almıyor. Hani inatla böyle direttiği konular var, inat ettiği konular var. Önünüzde durmuş. Hani siz diyorsunuz ki şöyle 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 olması lazım. O diyor ki hayır böyle, böyle olacak. Hani inadından vazgeçmeyen bir eş ya da sevgiliyle mücadele edeceksiniz. Burada böyle çok <clears throat> karışık, aman kavga ettiniz ağız dalaşından çok e, hani siz böyle bir şeyi ima ediyorsunuz da karşı tarafta reddediyormuş gibi. Yüzeysel e, atışma diyebileceğim konular olacak. Güzel bir hafta aslında bu hafta. E, yeni ilişki var mı derseniz kısmetleriniz var ama ilişki olarak önünüze düşen bir görsel göremiyorum. Eee Hani direkt bir kişi böyle önünüze geçti, dur bir dakika ben senden hoşlanıyorum demez görselleri var aslında. İlişkiler, ilişkiler daha neler var burada ilişkilerde? Ha, burada bir görselde şöyle var. Terazi burcu görselleri yoğun çıkmış. Ee, sanki bıraktığınız, ayrıldığınız bir sevgiliniz sizinle iletişime geçebilir. M ya da L harfi olan bir kişi olarak duruyor. Ee, bu kişinin iletişime geçme konusu da sanki bir sıkıntısı var, onu sizinle paylaşacak görsellerinde çıkmış. Haneye hafta sonu için misafir görselleri ve akabinde bir yol görseliniz var. Ve bence bu haftanız gayet güzel ve keyifli geçecek sevgili oğlaklar. İş konuları sadece burada bir hakikaten iş yazısı direkt de var yani. İş konularında bu kişiyle uğraşacaksınız. İnatçı bir kişi gibi duruyor. Peki burada neler var? Bakalım.
Buradan neler çıkacak? Şimdi burada sakallı bir kişi görüyorum ailede. Altında da dokuz rakamı var. Sanki üç kişi bir araya gelmişsiniz. Ee, bu sakalı olan kişiyi konuşuyorsunuz. Yaşlı bir erkek görsellerinde çıkmış. dokuzundan beri konuştuğunuz bir konu olarak çıkıyor aslında. Hani bunun e, bir durumu var. Ağzı burnu kapalı, nefes mi alamıyor? Bir yaşlı kişi var burada. Onunla alakalı üç kişi konuşma var. Bir şey başlatmak istiyorsunuz. Bakın burada aralıklarla birileriyle konuşup bu kişiyle alakalı zannedersem sağlık sorunu bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Hafta sonuna kadar aslında bu konularda da hayatınızda konuşma, görüşmeler olacak. Bakın elinizde hemen bir asa var. Burada e, önümüzdeki haftaya çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Bu sıkıntı duyduğunuz sağlık sorunu olan yaşlıyla alakalı. E, para konularında bakın burada da gene yanınızda bir kişi var. O kişiyle bir kişinin beynindeki düşünceleri değiştirmeye çalışıyorsunuz ama keçi gibi inatçı bir kişi bu. Yani elinde de asa var, işi de biliyor. Bu konuda yalnız şimdi dedim ya iki of, bozduk. İki kişi yan yana bu kişinin fikirlerini değiştirmeye çalışıyorsunuz. Bir kişi de yanınızdan kayıyor, düşüyor. Hani bir kişi sırt çevirebilir. Hani üç kişi başlarsınız, bir kişi kaybolur yapmak istediğiniz şeyde gibi düşünün. E, iş konuları daha yoğun arkadaşlar. Bir de yaşlı kişiyle alakalı bir sorunu çözmeye çalışacaksınız. Sanki baba da işte kardeşler toplanmış onunla ilgili bir çözüm bulmaya çalışıyormuş gibi bir görsel var. Güzel bir hafta diliyorum. Güzel dediklerim önünüze ışık tutsun arkadaşlar. Kötüleri de evrene gönderelim. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta sizleri bekliyor diye düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla da so so yani hani biraz iş konularında mücadeleniz yoğun olacak. Huysuz insanlarla uğraşacaksınız aslında, sözün özü o. Evet, bu haftalık da bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.